Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball oynuyoruz. Hemen şuradan girelim. Ben bütün bölümleri tamamlamıştım ama bir baştan başlayalım şöyle. Neyse. Direkt. Aa, bu arada topumuzu seçmemişiz. Yorumlarda yazın. Bir dahaki topumuz ne olsun? Yüksekten düşünce hasar oluyor muyduk? Yok. Hemen. Hoppa. Geçtik. Hoppa hoppa. Gel buraya. Ya bir dur. Allah'ım. Al sana. Git hadi gidelim. Hemen hadi. Vuhu. Hadi bunu da tamamladık. Üçü. Hoppa. A. A. Neyse baştan başlarız. Sıkıntı yok. Oha. Onu ben nasıl yaptım? Dur. Bunun bir tane taktiğini bulmuştum ben. Şöyle. Dur dur dur. Şu yıldızları almadan gitme. Uhu. Havadakini de aldık. Aha onu da kırdık. He Allahu Ekber. Hoppa. Geçtik bunda. Oo bak bu zor biraz. Ben bunu unuttum ya. Bu nasıl olduydu? Ne? Oğlum bu da çok kolay. Hemen. Seni bir kıstıralım şuraya. Hadi kıstık. Hoppa hoppa hoppa. Hop. Hop. Aa, ya ne yapıyorum ben? Ya ne? <laughs> Ne oluyor ya? Hemen gidiyoruz. Ve beşinci bölüm. Allah, ben bunu unuttum. Hemen. Abo.
İki checkpoint aldım. Hop. Hop. Hadi. Hoppa. Bu çok kötü ya. Ben bunu hiç sevmiyorum. Aha. Yıldız da aldım. Burada hızlı çıkmanın bir tane taktiği var. Böyle. Tuhu. Bunlara böyle bastırıyorsun. Heh. Çıktı. Yuhu. Oo, güzel hareketti. Hoppa. Hadi gidelim. Huhu. Hareketi gördünüz. Şu ilk yıldızı... Ya ben bunu neden alamıyorum? Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize bay bay.